Delta Motovlog'dan herkese selamlar. Evet arkadaşlar, daha önceki videolarda söylemiştim yeni bir eldiven alacağım diye. Eldivenimiz geldi. PROSEV linkini açıklama kısmına koyacağım. Kışlık diye geçiyor. Tamamen deri diye geçiyor ama suni deri tabii ki. Şimdi bu eldiven hakkında biraz konuşalım. Şimdi motovlog şeklinde bir video çekeceğim. Ancak motovlogun ara sahnelerine kamera sağlam mı açısı? Ara sahnelere eldivenin dış çekim videolarını ekleyeceğim. Detay çekimleri ekleyeceğim. Yani detaylı bir şekilde görebileceksiniz ben motovlogda eldiveni anlatırken. Bu konseptle video ilerleyecek. Eldiven öncelikle 500 TL bandında bir eldiven. Bedeni hakkında konuşalım. Şimdi eldiven alırken ilk dikkat etmeniz gereken, bakın benim şu parmaklar biraz değişik duruyor. Çünkü ben parmakları birazcık kesip anneme geri diktirdim. Bedeni hakkında şunu söyleyeyim. Böyle bir orantısız bedeni var. Ben mesela ellerim küçük, small beden aldım. Tamam, iyi elime oturdu. Lakin parmakları, şu özellikle baş parmak kısmı, diğer parmaklar değil de baş parmaklar uzun geldi. Uçlardan biraz kırpıp diktik. Annem biraz düz dikiş attı oralara. O şekilde kurtardık. Velian'a da aynısından aldık. Velian'a normalde large. Large olmadı mesela Velian'a. Large da küçük geldi, sıktı. Ya bir tuhaf bir beden karmaşası var. Bu arada şunu da söyleyeyim. İkinci eldiveni large. Yani Velian normalde medium. Yazlık eldivende, parmaksız eldivende medium giyiyordu. Medium aldı. Aga medium küçük geldi. Değiştirdi. Large aldı. Large da küçük geldi. Tekrar gönderip şimdi X large alacak. Hatta eldiveni satan mağazada biraz şey yaptı, böyle biraz <laughs> söylendi. Kendi kendine işte ben buna şu kadar kargo parası veriyorum vesaire filan falan bir şey dedi. Ama tabii ki N11'den aldığımız için değişim oldu. Böyle durumlarda yani şimdi işte ben şu kadar kargo parası verdim vesaire filan filan, bunları ben çok yanlış buluyorum bir satıcı nezdinde. Bu kafayla, bu fikirle satılan ürünlerden çok bir bok olmaz, satıcıdan da bir bok olmaz. Burada eleştireceğim, kimse kusura bakmasın. Arayıp dedik ya böyle böyle biz yani aramaya da bilirdik. Yani aradık telefondan, dedik böyle böyle tekrar değişim yapacağız. Ben aramadan N11'den bildirim de açabilirdim. Aradık telefonda işte böyle ya abi o zaman işte ona göre hesap edip alacaksınız. Ben buna kargo ücreti veriyorum. Neyse tamam gönderin diyor telefondan. Hata bizde. Dürüst olmayacaksınız. <laughs> Çatırt diye arkadaşlar açacaksınız N11'den, çatırt diye alacak. Bu kadar basit bu mevzu. O yüzden kesinlikle N11 hepsi burada bu gibi firmalardan alışveriş yapın ki satıcıyla böyle bir şeye düştüğünüzde firma size, yani N11 ya da hepsi burada size yardımcı olsun. Şimdi gelelim eldivene arkadaşlar. Bu eldiven kışlık bir eldiven olarak geçiyor. Şöyle bir havada sıkıntı yok ama soğuk havalarda benim ellerimi üşüttü. Doğruya doğru. Yani böyle tam bir kışlık eldiven değil. Sen çok soğuk bir iklim, ben Gaziantep'te yaşıyorum. Biraz burada Akdeniz iklimi var. Tam karasal değil buranın iklimi. Artık Akdeniz iklimine doğru kayıyor. O yüzden buralarda bu eldiven hayat kurtarabiliyor, iş görüyor. Ama sen işte Eskişehir'de, Ankara'da daha soğuk bir memlekette yaşıyorsan güzel kardeşim, yani biraz senin işine yaramaz.
Tam böyle kar eldiveni gibi olan kışlık eldivenler var. Yani o eldivenlere yönelmeni, içi yünlü eldivenlere yönelmeni tavsiye ederim sana. Bir eksisini daha söyleyeyim. Bedeni dışında ve soğukluğu tam korumaması dışında telefon algılamıyor. Yani Android'de olsa, Apple'da olsa, ben Apple kullanıyorum. Aga yok, algılamıyor. Bana göre en büyük eksisi bu. Bak parmaklarını bile kesip diktik. Onu hallettik ama bak deri eldiven ama kesinlikle telefonu algılamıyor. Buna deri kumaş alıp bir şeyler yapmaya çalışacağız. Nasıl olacak bilmiyorum ama <sighs> yerden kumaş bulup dikip bir şekilde halletmeye çalışacağız. Onun haricinde şurada bir slider koymuşlar ama bu yani bir slider değil. Yani slider'dır yok yani. Slide. Küçük bir şey koymuşlar oraya. Üstte bir plastik karbon görünümlü bir koruyucu var. Yani o kadar çok da gömmeyelim ama maalesef ekonomik durumdan dolayı bu eldivenler 500 lira. Yani 500 TL veriyorsun, böyle bir şey alıyorsun. Bir şekilde bunlara göz yumacaksın. Görüntüsü güzel. Şekline diyeceğimiz yok. Şekil güzel. İşçiliğini beğenmedim. Neden beğenmedim? Ben eldiveni alalı 10 gün falan ya oldu ya olmadı. Şu orta parmağın kenarında, orta parmağı çok kullanıyoruz herhalde biz. <laughs> Şurada kenarda bir dikiş açılması oldu. Bugün fark ettim ben de onu. Yani kendi kendine o dikişi açılmış aga. 10 günde böyle bir şey olmuş. Bunu da bir eksi olarak yazarsınız. Ya benim için beklediğim kadar iyi de ProSev markasından bu kadar kötü bir şey beklemiyordum açıkçası. Ben ProSev'in motosiklet montlarını, bazı montları var böyle Proel'e benzeyen. Bayağı beğeniyordum açıkçası ama bunun bu kadar kötü çıkacağını tahmin etmiyordum açıkçası. Onun haricinde eldivenle ilgili söyleyebileceğim negatif bir yorum ya da pozitif bir yorum var mı diye düşünüyorum. Yok. Yani negatifleri söylüyorum. Negatifi pozitifinden fazla yani. Olumsuz tarafı olumlu tarafından fazla eldivenin. Bir şu parmakları, bedendeki parmak. Ya arkadaş small elde böyle baş parmak olur mu? Baş parmak işaret parmakla aynı boyda olur mu kardeşim ya? Ruh hastası mısınız? Nasıl bir insan evladı için diktiniz siz bu eldiveni yaptınız ya? Onun haricinde ya şuna bir kumaş, yani en basit Çin eldivenlerde bile bir dokunmatik kumaş parmak var, bunda yok. Şu telefon tutucuya telefonu koyup kullanamıyorsun yani. Unutacaksın onu. Ama şu an elini üşüttü mü deseniz yok. Elimi üşütmedi şu an. Deri olduğu için tabii ki rüzgara dayanıklı bir eldiven. Hani rüzgar almıyor içeriye. Ama içi düz olduğu için biraz tüylü falan bir iç yüzey yapsalarmış, iç yüzey çok daha iyi olabilirmiş. Şurada bir cepler var. Kart mart koyuyorsunuz ama ben onu hani kullanmıyorum çok. Güvenemedim yani, oraya düşer müşer. Ne koyacağım oraya, bir işte 20 lira falan sıkıştırırsın en fazla. Şöyle dışlarda bir deri şeklinde slider'ımsı, yani bir çıkıntıları var şurada. İşte bu kadar yani.
Çok bir numarası yok eldivenin. Görüntü güzel. 500 liraya daha uyguna daha iyileri var mı bilmiyorum ama bu eldiven bu şekilde. 500 TL bandında başka eldivenler bakmanızı tavsiye ederim. Ama şu Prosev'in yine böyle normal eldivenleri var. Onları tavsiye etmiyorum. Böyle parmaksız versiyonu var, parmak. Onlar yazlık arkadaşlar. Rüzgar olduğu gibi geçiriyor. Hani o eldiven bir işe yaramaz. Bu eldiveni de şöyle söyleyeyim işte dediğim gibi yani çok soğuk mevsimleri kesinlikle olmaz. Eskişehir'de, Ankara'da, işte daha soğuk, Çorum'da, <laughs> Kırşehir'de vesaire. O Akdeniz ikliminde olur. Bak sahil kentinde, kasabasında yaşıyorsanız kışın bu eldiven olur. Ama çok soğuk kesimlerde bu eldiven olmaz. Şu an mesela benim ellerim üşümüyor. Hava soğuk ama bu arada hava sıcak değil. Güneşli olduğuna aldanmayın demiştim videonun başında. Hani şu an hava bir 10 derece ya da 8 derece vesaire bir şeyler var herhalde, öyle tahmin ediyorum. Prosev kışlık eldiven, deri eldiven incelememiz bu kadardı arkadaşlar. Böyle ürün incelemeleri gelecek 1-2 hafta boyunca. Ürün incelemelerine biraz abanacağız. Mevzu şu, kış mevsimindeyiz. Çok fazla motovlog çekemiyoruz. O yüzden biraz inceleme odaklı olacak. Hatta bir kamp malzemelerimin inceleme videosunu da çekeceğim bu arada. Bir de şey düşünüyorum. Bu işe başlamak isteyenler ya da kameranın markası, modeli çok soranlar oluyor. Onlar için bir ekipman, hangi kamerayı kullanıyorum, ne gibi aparatlar kullanıyorum. Bununla ilgili basit bir çözüm videoları şeklinde. Yani uygun bütçeli motovlog kanalı nasıl açılır vesaire, onun gibi bir video çekeceğim. Yani daha doğrusu ne ekipmanlar almanız gerek en basitinden onları anlatacağım. Ben ne kullanıyorum onları anlatacağım. Şuradan şöyle akalım abi Dominar'la. Buradan da sağa döneceğiz. Evet. Tekrardan kapanış yapalım. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.